Bugüne kadar edindiğim bütün e, kadim öğretilerin tamamında en çok öne çıkan niyettir. Yani İslam'da bile ilk laf niyetle başlar diye bir kavram var. Bu çok anlamlı bir konu. Senin gerçek niyetin ne? Ve bizim e, kendi eğitimlerimizde kullandığımız niyet, etki, taahhüt, net diye bize ait bir konu var. Buradaki mantık şu. Her ne yapıyorsan ama ne olduğunun bir önemi yok. Spor yapmaktan, iletişim kurmaktan, çatışmaya girmekten, kalp kırmaktan, proje yapmaya kadar aklına ne geliyorsa yaptığın her şeydeki çıkış niyetin ne? Bu çıkış niyetinin etkisinin farkında mısın? Ve bunun taahhüdünü alıyor musun? Şu andaki konuşmamın niyeti, niyetin önemini duyurmak. Ama bunu anlatırken ki seçtiğim kelimeler birilerini kızdırabilir, birilerinin hoşuna gidebilir. Bunun da farkına varmak, buna göre kelimeni ve tavrını seçmek, olur da birisi bundan dolayı beni eleştirirse de bunu kabul etmek. Çünkü bu benim yorumum, birisi de beğenmeyebilir. Eğer birileri tarafından fikrim beğenilmiyor diye anksiyete yaşayıp onunla çatışmaya giriyorsam o zaman ben niyetimin sorumluluğunu almıyorumdur. Net değilim ve netlik bir işe yaramıyorsa iletişimden bahsedemeyiz.